Hakikaten araçları, otomobilleri iyi tanımıyorum. Sizin yazdığınız yorumlardan fark etmiştim ve Lamborghini demiştim. Bilin bakalım ne oldu? <laughs> Fatih Altaylı aradı, dedi ki ismini bile yanlış söylüyorsun. Nasıl ya dedim, arabanın adı ne? Lamborghini dedi. Gini, Lamborghini. Arabanın adı Lamborghini. Fatih Altaylı'dan daha iyisini bilecek değiliz herhalde. Tabii doğru. Şimdi fakat sonra Buket Hanım'ı dinledim. O da Lamborghini diyor. Demek ki biz cinlerde buluştuk kendisiyle yani. O da Lamborghini, ben de Lamborghini. Bu vesileyle doğrusunu <laughs> yazalım. Lamborghini'ymiş arkadaşlar. Araba, otomobil Lamborghini okunuyormuş. G ile aynen. <laughs> Aynen öyle. Bak gördüğünüz gibi ben kazanmadım. Pardon dur kaybetmedim. Öğrendim. Neydi ya o laf? <laughs> Efe çalışacaktık hani biz bunları ya. Aman. Neyse şimdi demek ki Buket Hanım'ın açıklaması da böyle. Her gün yeni bir isim ekleniyor bu dosyalara, bu meselelere. Bugün de yeni bir isim gördük. Adı Tülay Erkan. Ben gerçekten inanın bir tek Eylül Öztürk hariç, Dilan Polat filan da dahil olmak üzere. Şimdi Sevim Alan dosyası açılacak gibi gözüküyor. Ne o bir tane Neslim Gürgen mi, Bilgen mi? Mesela bu hanımefendilerin hakikaten varlığından haberdar değildim. Hatta buna Ece Ronay'ı da ekleyebilirsiniz. Yani nasıl bir gazeteciysem ben istediğiniz şekilde eleştirebilirsiniz. Gerçekten varlıklarından bile haberdar değildim. Şimdi de Tülay Erkan diye bir hanımefendi. Alp Kılınç isimli bir hesap var biliyorsunuz. Hem şeyde adını söyleyin, X'de yayınlar yapıyor hem de Instagram üzerinde ve bize her gün yeni biriyle tanıştırıyor bu hanımefendileri. Bugün de Tülay Erkan'la tanıştırdı bizi. Bir checklist yapmış Alp. Umre tamam, Dubai <laughs> tamam, Gürcistan tamam, estetik tamam. 2019'da sadece kocasının küçük bir fayans dükkanı varmış bu hanımefendinin. Yani fayans dükkanı derken fayans ustası mıymış yoksa fayans mı satıyormuş onu da tam anlayamadım. Sonra bu masadakilerle bir araya geliyor. Hani var ya o kebapçıda çekilen Şampiyonlar Ligi fotoğrafı ve arkasından da büyük bir servetin sahibi oluyor. Kendisi şu anda Hollanda, İngiltere, Gürcistan arasında sürekli hareket halinde olan bir kişi. İlginç gerçekten de bu fayans dükkanı, eşinin fayans dükkanı kapanmış. Kendisine bir holding kurmuş beyefendi. Yani bakın bunlar önemli başarı hikayeleri. Yani sizin oğlunuz kızınız niye yapamıyor, siz niye yapamıyorsunuz? Oturun kara kara düşünün bence. Bu küçük fayans dükkanı kapanıp bir holdingleşiyorlar. Arkasından bu olayların patlamasının ardından her gün kuyumcularda kilo kilo altınları bozdurmaya başlamış bu hanımefendi. Hollanda'nın en zengin yerlerinde milyon avroluk arsalar almış, müştemilatlar yaptırmış. Kayseri'de sayısını bilemediğimiz sayıda dairesi, yurt dışında arsaları ve villaları bulunuyormuş. Mal varlıklarının birçoğu da akrabalarının ve ailesinin üzerine kaydedilmiş. Bütün gönderilerini ve videolarını silip arşivliyormuş şu anda ve ülkeden milyonları alırken dışarıya Allah her şeyi biliyor, çok dua ettik, o da verdi diye videolar paylaşıyormuş. Görüntüleri görelim Efe'cim. Ben gerçekten Tülay Erkan'la yeni tanıştım. Hanımefendi bu. Daha önceki mütevazi hayatından herhalde bazı fotoğraflar. Devam edelim, arka arkaya verelim. Kimmiş bu Tülay Erkan? Şimdilerde Mesela burası Burj Khalifa by Emaar, Emaar Holding tarafından yapılmış olan Dubai'deki Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Burj Khalifa gökdeleninden bir fotoğraf paylaşıyor. Bir önceki fotoğraf mütevazi günleri, bir sonraki fotoğraf estetik ve sonrası dönem. Devam edelim. Tabii ki evet, Al Mescid Al Haram mutlaka ki dini vazifeler yerine getiriliyor. Allah kabul etsin diyelim. Evet. Devam edelim görüntülere. Bir de video var. İzleyelim, duyalım. Müzik mi var? Müzik mi var? Gene mi Yesaresi? Öyle mi? Ha, peki. Konu ne peki? Konu şu. Kendisi aldığı mülklerden birine bir kapı inşa ettiriyor. Kapı da kapı yalnız. <chuckles> Bir dakika ya, ben gerçekten bazı şeyleri yayın anında görüyorum ve hakikaten bir daha versene yani bak ölçekleme deriz buna. Hanımefendinin boyu 1.65 olsa hanımefendiden en az 3,5 tane bu kapı. 1.65 çarpı 3,5, biri çarpabilirse lütfen. O ne ya? Nerenin kapısı bu? Kendisine aldığı villanın, inşaat ettirmekte olduğu, yaptırmakta olduğu villanın kapısı. Kapı da Brezilya'dan gelmiş bu arada. Yani gerçekten ya. Vay arkadaş ya. Bunu açıp kapamak da sıkıntı ya. Hani ne bileyim ben, ciddi bir kol gücü gerektirir. Bunu nasıl açacaksın? Nasıl kapatacaksın? Ha evde bu. Neredeyse ev kadar. Ay gerçekten ev kadar zaten. Bak çatı da orada duruyor. Yemin ediyorum biz bunu, ben ODTÜ mimarlık mezunuyum söylemesi ayıp. Biz bunu proje diye çizsek dayak yerdik biz hocalarımızdan. Böyle şey mi olur? Bu ne kadar saçma sapan bir... Neredeyse mülkün kendisi kadar. O beyefendi eşi mi? Herkes bir kapı açıp kapatıyor. Vay arkadaş ya. Şimdi bunlar niye oluyor biliyor musunuz? Çünkü ihtiyaçtan fazla bir para harcanması lazım. Eğer gerçekten bu hanımefendi de savcının iddianamesinde yer aldığı üzere bir kazanılmış bir kara parayı sisteme sokmakla görevliyse ve kara para aklıyorsa, artık öğrendiğiniz nasıl kara para aklanacağını, o kadar çok yayın yaptık ki yani neredeyse hani do it yourself videoları gibi oldu bizim kara para aklama videoları. Kara para nasıl aklanır? Smurfing nedir? Şirinler sistemi nasıl uygulanır? Yasa dışı bahis WhatsApp gruplarına nasıl üye olunur? Telegram'da bu işler nasıl oluyor falan, neredeyse öyle oldu bizim videolar. Eğer o sistemin içindeyse gerçekten hanımefendi, normalde 1 liraya mal edeceği şeyi 100 liraya mal etmesi lazım ki aradaki 99 lirayı sisteme sokabilsin. Onun için bu kapılar mapılar yani tamamen hani sadece kimilerinin böyle görgüsüzlük mü olur falan diye değerlendirmelerinin çok ötesinde bir durum var burada. Yani Brezilya'dan kapı getirmek nedir ya? Ülkede kapı mı yok yani?
Mimar Sinan'ın ülkesi burası. Sen kapıyı Brezilya'dan getiriyorsun. Bir enteresan durum. Daha başka görüntüleri de var anladığım kadarıyla Efe. Çünkü Alp böyle bir şey yapmış. Bir dizi yapmış Tülay Erkan'la ilgili. Kendisi de zannediyorum şu anda sosyal medyasında, yani Tülay Erkan kendi hesabındaki paylaşımlarını silmeye başlamış ve onları arşivliyormuş. Evet, bakın bunlar mesela. Bakayım burada ne var mesela, biraz büyütme şansımız oluyor mu? Tülay Erkan ve Gülümser İnci Official. Evet, tabii ki de Türk bayrağı olmadan olmaz malumunuz. Hatta bakın Türk bayrağı gibi giyinilmiş, yani öyle şeyler de olmuş. Arkaya da ne mutlu Türk'üm diyene Bülent Serttaş'tan böyle bir eser paylaşılmış. Onun için açamıyoruz. Tülay Erkan'ın bu arada kendi official şeyinin hesabının görüntüleri açık mı yani? Hala o hesap duruyor mu? Bu da burada anı kalsın. Sorularınız varsa inşaatla ilgili sorun. Cevaplarım hepsini burada, Allah isteyen herkese nasip etsin. Alt kat bitti, şimdi üst kata geçtiler. Ha evet, işte o Brezilya'dan gelen kapının monte edildiği villanın ilk inşaatı, temel şeyleri. Eşi beyefendi de yanında, eskiden fayans satarken şimdi bir holdingi varmış beyefendinin. Maşallah diyelim, kimsenin parasında, pulunda, başarısında gözümüz yok. O ayrı mesele de tabii. Hani niye mesela <laughs> sizin evladınız yapamıyor da böyle bunları, bu nasıl bir başarı hikayesi? 18K kişi beğenmiş, aynen.